Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi geceler diliyorum ve sabah dinleyecek, izleyecek olan arkadaşlarım için ise günaydınlar dileklerimi iletmek istiyorum. Evet sevgili dostlar, son günlerde yoğun olarak borsa analizi talep etmektesiniz. Borsa ve endeksle ilgili olarak gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmak arzunuzu dile getiriyorsunuz. Peki hay hay. Bu akşam dolar TL ile ilgili olarak vermiş olduğum analizimde de söz verdiğim gibi ancak bu saatte fırsat bulabildim borsa analizi için. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz borsa konusunda analiz vermekten pek hoşnut değilim, pek memnun değilim. Şikayetimin sebebini de net olarak biliyorsunuz. Yeteri kadar izlenmiyor. Beğendiğinizi beğenmediğinizi hiçbir şekilde anlamıyorum. Bir tuşa basmaktan imtina ediyorsunuz ama benim yarım saat, 45 dakika, hatta bir saat emek verip de bu tarz analizleri hazırlamamı istiyorsunuz. Bir diğer yandan bu tarz analizlere sıklıkla yer vermemi istiyorsunuz ama hiçbir şekilde bir desteğinizi göremiyorum. Yani eşinizle, dostunuzla, Twitter'ınızdan, Facebook'unuzdan, şuradan buradan bir paylaşımda bulunmuyorsunuz. Yani bu yaklaşımlar oldukça sizlerin taleplerinizi ben de manevi olarak tatmin olmadığım için bu kadar uzunca bir zaman vermek istemiyorum. Çünkü borsa analizi demek detaylara girmek demek. Borsa analizinde takasa girmezseniz, yabancı takas oranına girmezseniz, aracı kurumların ne yaptığını, ne ettiğini, hangi hisseleri aldıklarını veya sattıklarını incelemezseniz, teknik duruma bakmazsanız, genel havayı solumazsanız vesaire vesaire gibi birçok kritere göre analiz yapmazsanız yanılırsınız. İşte piyasada uzmanım diye geçinen insanlar borsadaki malum tweetler, şunlar bunlardan dolayı kaynaklanan anlık veya kısa süreli etkenlere bağlı olarak 2000, 3000, 5000 puanlık bir gerilemeyi derhal 60'a gidiyoruz. Bu endeks 50'ye düşecek, endeks 20'ye düşecek, şöyle olacak, böyle olacak gibi yorumlayan insanların varlığını biliyorsunuz. Ve tabii ki yine de gördüğünüz bir başka bir gerçek var ki endeks evet 93 binlere kadar geri çekildi. Böyle bir geri çekilmenin sebepleri içerisinde Trump'ın tweetleri, şunlar bunlar yaptırımların haricinde SPK ve BDDK'nın aldığı çok önemli bir karar vardı. Bu karar son derece yerinde bir karar vardı. Açığa satış yasaklandı. Bir diğer yandan banka hisseleri hususunda aynı gün alan aynı gün satamayacak şeklinde bir kural getirildi ve yine alım yapan bir kurumun başka bir kurum üzerinden satış yapamayacağına yönelik olarak kurallar getirildi. Yani başlık olarak açığa satış ve depo şartı dediğimiz kurallar getirildi. Bütün bu etkenler paralelinde elbette ki borsada önemli bir sirkülasyon yaşandı. Ortam normale dönmekle birlikte 60'a 50'ye gidiyoruz denilirken borsa tekrardan, endeks tekrardan 100.000 seviyesinin üzerini test etti ve bugün 101.500'lere ulaşabildik.
Ve arkadaşlar bir başka önemli problem de yani bu kadar farklı kriterlere bağlı olarak sağlıklı bir analiz yapılması gerekiyorken maalesef ki analizleri uzun buluyorsunuz. 5 dakikada, 10 dakikada her şeyi anlat diyorsunuz. Yani ben bu kadar yetenekli bir insan değilim değerli dostlar. Bu kadar ayrıntıya gireceğim ve bütün bunların hepsini de 10 dakika içerisinde anlatacağım. Lütfen bana biriniz bir örnek gösteriniz. Bütün bu ayrıntılara, olması gereken bütün bu detaylara giriniz ve bunu da 10 dakika içerisinde bitiriniz. Bana bir örnek gösterin arkadaşlar. Ben de bu örneği kendime referans alayım. Neyse değerli dostlar, sözü fazla uzatmayalım. Evet, borsanın içinde bulunduğu tabloya gelelim. Malum Barış Pınarı Harekatı ve bu harekatın paralelinde yaptırım uygulamalarına yönelik olarak gelen bir takım açıklamalar ve SPK ve BDDK'nın almış olduğu kararlar paralelinde endekste bir stres yaşandı, bir sıkıntı yaşandı. Hacimsiz bir şekilde diyebileceğimiz yabancıların o günlerde net satışlar yapamamaları, hatta geri çekilmeleri bir nevi alım fırsatı olarak görmek noktasında yüksekten satıp daha aşağı, daha geri seviyelerden alım yapmak noktasında o kritik günlerde takas oranlarını bir şekilde sabit tutabilmeyi başarmışlardı. Ancak son birkaç gün içerisinde, son iki gün içerisinde yabancı takas oranında net bir geri çekilmenin olduğunu görüyoruz. Niçin? Endekste 93, 94, 95 bin seviyelerinden alım yapmış olan. Özellikle Merrill Lynch o günlerde önemli alımlar yapmıştı değerli dostlar. Merrill Lynch'in satışlarını görüyoruz ve sonuç olarak yabancı takas oranında biraz ortamın normale dönmesi, 93-95 aralığından yapılan alımların 100 bin seviyesine yaklaşımlarda önemli bir kazanç elde edildi mantığıyla belli fonların satışlarıyla yabancı takasının son durum itibariyle %63.71 seviyesine gerilediğini görüyoruz. %64 seviyesinin aşağısı yabancı takas oranı kriterleri açısından pek iç açıcı bir tablo değildir. Hele hele %63.50 seviyesinin aşağısına gelinmesi bir manada <coughs> çok affedersiniz, tehlike sinyalleri anlamına gelecektir. Ancak ve bir başka husus ise endeks yükselirken yabancı takasında gerileme olması da olumlu algılanabilecek bir anekdot değildir. Bunlar genel kurallardır arkadaşlar. Ama içinde bulunduğumuz istisnai bir durum var ki çok sert bir geri çekilmenin yaşandığı bir süreç ve ardından bir tepkisel sürecin olduğu şu günler içerisinde bu konuyu biraz daha farklı yorumlamak gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar endeksin bir önceki geri çekilme sürecinde de %63.50'ler seviyesine doğru bir yabancı takas oranında geri çekilme olmuştu. Her şeyin olduğu gibi yabancı takasının da belli referans noktaları, destek noktaları veya tap noktaları vardır. %63.50 seviyesinin önemli bir seviye olduğunu ifade etmiştim. Daha önce de yani 30 Ağustos tarihi itibariyle, Ağustos ayının sonları itibariyle endekste 90 binlere doğru bir geri çekilmenin yaşandığı süreçte de böyle bir tablonun olduğunu görüyoruz ve bunun ardından hızlı bir yükseliş ivmesi oluşmuştu. Yeşil barlar yabancı takasındaki artışı göstermekte. Şimdi değerli dostlar, evet yine bu seviyelere gelmiş durumdayız. Endeksin son yaşamış olduğu geri çekilme ardından alım yapmış olanların satışlarının etkisiyle bir yabancı takasında geri çekilme oldu ve bir önemli husus daha var ki arkadaşlar, 7 bankaya getirilen satış yasağı sonrasında yabancı bankalardan satış yapamıyorsam diğer hisselerden satış yapıp portföyümde yer açmalıyım mantığı içerisinde de hareket etti ve başka büyük hisselerde de bir takım satışlar yapmak suretiyle takas oranını azaltmış oldu. Ama bu içinde bulunduğumuz seviye kritik bir seviye. Bu seviyeden itibaren yabancı takas oranında kademeli ve önemli bir yükseliş eğilimi görebiliriz. Çünkü takas oranı, yabancı takas oranı adına önemli bir destek noktasına gelmiş durumdayız. Bunun meali ne olacaktır arkadaşlar? Endekse olumlu yönde bir yansımasının olabileceğini düşünebiliriz. Şimdi endekse olumlu yönde yansıma başlığını açmış iken bir diğer önemli konuya daha gelmek istiyorum. Değerli dostlar, küresel piyasalar elbette ki tüm endeksler adına önemlidir. Bütün endekslerin lideri, bayraktarı Dow Jones'tur veyahut da Avrupa endeksleridir. Ama biz içinde bulunduğumuz kulvar itibariyle elbette ki büyük gelişmiş ülkelerin endekslerindeki yönü takip ediyoruz. Ama daha da yakından takip ettiğimiz bir başka kriterimiz var ki Asya endeksleri veya aynı kulvarda bulunduğumuz ülkeler, yani Brezilya gibi, Güney Afrika gibi, Endonezya gibi ülkeler. Ama Türkiye'nin arkadaşlar çok farklı bir özelliği var. Veya büyük fonların gelişmekte olan ülkelere bakış açılarında aynı kategoride gördükleri, hatta tabirimi hoş görünüz, ikiz kardeş gibi gördükleri bir başka endeks daha var. Kim bu arkadaşlar? Bovespa, Brezilya endeksi. Biz Brezilya endeksi ile oldukça paralel bir seyir içerisinde bulunuyoruz. Zaman zaman Brezilya endeksi bizden önde gidiyor ve önemli ataklar yapıyor. Fonlar Brezilya endeksine daha fazla alaka gösteriyorlar ve o anda biz stabil kalıyoruz veya bir yavaşlama eğilimi içerisinde oluyoruz ve Bovespa'dan, Brezilya endeksinden kar satışlarına geçtikleri anda Türkiye endeksinde, İMKB endeksinde bir hareketlenme gözleniyor. Geçmişteki tablo böyle ama genel anlamda biz ve Brezilya arasında ortak bir endeks adına seyir söz konusu, paralel bir görüntü içerisinde bulunmaktayız. Bovespa arkadaşlar Bizim son dönemlerde yaşamış olduğumuz Barış Pınarı Harekatı ve bu harekatın paralelinde tüm dünya kamuoyunun bize karşı almış olduğu cephe, yaptırımlar, şunlar bunlar gibi söylemlerin paralelinde malumunuz üzere 106 bin yakınlarından 93 binlere doğru bir geri çekilme yaşadık. Peki bu süre içerisinde Bovespa ne yaptı? 107 bin seviyelerine, hatta 108 bin seviyelerine doğru, evet 107.958 seviyesine doğru bir atak yaptı. Bovespa ile bizim aramızda bir benzerlik olduğunu ifade etmiştim. Şurada gördüğünüz gibi 106 bin seviyesinde, şurada gördüğünüz gibi yine 106 bin seviyesinde zorlanma yaşamış ve ardından 97.500'lere doğru geri çekilmeler yaşamıştı. Biz de benzer geri çekilmeleri veya benzer aşamaları yaşadık. 106 bin seviyesini birkaç defa test ettik ama geçemedik. Fakat Bovespa son dönemde 106 bin seviyesinin üzerine çıkmayı başarmış ve 108 bin atağını gerçekleştirmiş durumda. O halde kıymetli arkadaşlar, endeksin, yani Türkiye endeksinin Bovespa'nın göstermiş olduğu atağa bildiğiniz malum sebepler nedeniyle katılamamış olması nedeniyle böyle bir atağı Bovespa'nın yaşamış olduğu bu performansı yakalayabilmek, onu bir şekilde ona erişebilmek adına böyle bir senkronizasyon içerisinde benzer bir atağı yaşama potansiyeli bulunuyor. Bu tamamıyla küresel etkileşim adına ortaya koymuş olduğumuz bir tespittir. Merkez Bankası'nın faiz kararı, şu bu diğer faktörler, bunlara birazdan gireceğim arkadaşlar. Aşama aşama gitmek durumundayız ve Brezilya ile ilgili olarak yaşamış olduğumuz paralellik bizim şu anda Brezilya'nın oldukça gerisinde kaldığımızı ifade ediyor. 108 bin görüldü Brezilya'da. Son durum itibarıyla kapanışları 107 bin civarlarında. Oysa ki biz hala 100 bin yakınlarında bir kapanış yaşamış durumundayız. Peki arkadaşlar, bu söylediklerimizi bir de teyit etmeye çalışalım isterseniz. Bovespa ile bizim endeksimiz arasındaki korele grafiği bir çizmeye çalışalım. Buradaki arkadaşlar beyaz bölge veya beyaz çizginin aşağısında kalan bölgeler Brezilya endeksini göstermekte. Diğer kırmızı ve yeşil barlar ise Türkiye endeksini göstermekte. Ve gördüğünüz gibi zaman zaman Türk endeksinin daha da ileri seviyelere çıktığını ama kimi zaman ise Bovespa'dan uzaklaşmak suretiyle geriye düştüğümüzü, geriye düştüğümüz zamanlarda ise onu yakalamak adına bir çaba içerisine girdiğimizi görüyoruz. Şurada olduğu gibi sert bir düşüş yaşadığımız süreç arkadaşlar. Bovespa'nın gerisine düşmüşüz ama ardından Bovespa'yı yakalamak, Brezilya'yı yakalamak adına bir çaba olmuş ve şu tarihlerde, yani 18 Temmuz ortalarında biz Brezilya'nın da ötesine geçebilmiş durumdayız. Şurada gördüğünüz gibi aramızda bir farklılık oluştu. Onlar bizimle aralarını oldukça aşmış durumdalar. Bizim de bir şekilde burayı yakalayabilme ihtimalimiz bulunuyor. Bizim de burayı yakalayabilme ihtimalimiz bulunuyor derken Fonların genel bakış açıları Brezilya ve Türkiye özelinde attıkları adımlarda bir şekilde iki endeksi birbiriyle koordineli bir şekilde koşturmakta veya birbiriyle koordineli bir şekilde kararlarını vermekteler. Birini ön plana çıkarırken diğeri zayıf kalıyor ise bir süre sonra onu da diğer seviyeye doğru ulaştırmak için bir gayret içerisinde olabiliyorlar. Büyük fonların veya carry trade dediğimiz fonların para kazanabilmek adına uyguladıkları stratejilerde seçtikleri adresler bakımından bu konu önem taşımakta. Zira bizim ucuzlamış olduğumuz bir dönemde Brezilya'nın ciddi bir prim yaptığı bir süreçte oradan realizasyonların olması ve bizim endeksimizin ucuzluğundan yararlanmaları da son derece akla mantığa uygun bir durum olarak değerlendirilebilir. Şimdi arkadaşlar, son dönemlerde yabancı takasındaki gerilemenin sebeplerini izah ettik ve kritik bir destek noktasından yukarı yönlü bir eğilim olabilir ifadesini kullandık. An itibariyle aracı kurumların yapmış oldukları işlemler bazında konuya bakacak olursak veya daha öncesinde bugün endeksin 101.500 seviyesine doğru bir atak yaptığını gördük ve endeks adına yaşanan 101.500 seviyesine yönelik atak ki en yüksek 101.238 seviyesi görüldü. Kıymetli arkadaşlar, sizlerle paylaşmış olduğum pivot verileri itibariyle ve en son hafta sonu vermiş olduğum endeks analizinde 97.148 seviyesi, yani 97.200 seviyesinin önemli bir haftalık pivot seviyesi olduğunu, bu seviyenin üzerinde kaldıkça birinci hedefimizin ve yöneleceğimiz ilk noktanın 101.265 seviyesi olduğunu ifade etmiştim. Ve sürekli sizlere vurguluyorum. Borsapivot.com isimli sitenin ana sayfasında her akşam gerek günlük, gerek haftalık, gerek aylık hem endekse dair hem de viop verilerine dair pivot verileri, destek ve direnç noktaları yayınlanmakta. Bunu lütfen takip ediniz. Evet, günlük pivot verileri hisseler bazında 500 tane hissenin günlük ve haftalık pivot verileri veya günlük para çıkış verileri bu sitenin ücretli bölümüdür. Ayrı bir konu ama en azından şu ana sayfadan bu verileri ücretsiz olarak alabilirsiniz ve vurgulamış olduğum nokta 97.150 seviyesinin üzerinde kalınıyor ise, bu seviye destek yapılıyor ise endeksin 101.265 seviyesine ulaşabileceğiydi ve bugün endeks 101.238 seviyesinden geri dönüş yapmak suretiyle 100.000 desteğine geriledi ve 100.000'den bir şekilde tepki bulmak suretiyle 100.350 seviyelerinde kapanışını gerçekleştirdi. Bu noktaya gelmiş iken arkadaşlar, yarın için pivot, daha doğrusu içinde bulunduğumuz gün için pivot değerlerimiz 99.750 ve 99.400 seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Ancak 99.300-99.750 aralığına Olası bir geri çekilme durumunda bu bölgeden tepki beklenebilir ve 100.500 üzerindeki bir seyir halinde 100.500 seviyesinin destek yapılabilmesi durumunda 101.000 seviyesine ve ardından 101.700 seviyesine ve özellikle ve özellikle 102.000 102.500 aralığına dikkat edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Bir başka ifadeyle arkadaşlar, bugün haftanın son günü 101.265 seviyesi önemli bir direncimiz ama yukarı yönlü bir istek ve atak durumunda bu direnç seviyesini aşabiliyorsak 102.850 seviyesi bu hafta için bir önemli direnç veya hedef noktası olarak izlenebilir. Ama net olarak bilmemiz gereken bir şey var ki 101.265 aşılabilmeli ve bir başka önemli kural ise 100.000 aşağısına sarkmalar olursa bile 100.000 seviyesinin üzerinde bir kapanışı haftalık bazda görebilmeliyiz. 100.000 aşağısında minimum 2 saatten fazla kalmamalıyız. Sarkmalar olabilir 99.750 hatta ve hatta 99.300'e doğru ama bu bölgeden net tepkiler bulabilmeliyiz. Şimdi bu bilgiler ardından gelelim diğer bir noktaya. Kıymetli arkadaşlar, yabancı kurumlar itibariyle, daha doğrusu yapılan aracı kurum işlemleriyle ilgili bir analizimizde 125 milyon TL'lik ilk 5 kurum bazında bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. Ancak alımlar dün, bir önceki gün daha doğrusu arkadaşlar, Yatırım Finans'ın 170-180 milyon TL civarında bir alımı vardı. Yatırım Finans ciddi kurumlardan biridir. Ciddi alımlar yapıyorsa onun alımlarına itibar etmek gerekir. Bugün de 56-57 milyon TL civarında bir alım yapmış. Global endeksin geri çekildiği süreçte istikrarlı bir şekilde alımlar yapan ve genel anlamda da lider alıcı konumunda bulunan bir kurumdu. Düşüş seviyelerinde alım miktarlarını artırdı ve yine alımına devam ediyor. Deniz ve City Menkul'ün ise alıcı olduğunu görüyoruz. Ancak satıcı cephesinde Oyak Yatırımı ve Merrill Lynch'i lider satıcı konumunda görüyoruz. Merrill Lynch düşük seviyelerden çok önemli alımlar yapmıştı. Normaldir, son 2 gündür satış yapıyor. Yaklaşık 5-6 bin puanlık bir endeks marjından istifade etmeyi düşünebilir. Ama Oyak Yatırım da nereden çıktı? Bu niçin 120 bin milyonluk bir satış yaptı şeklinde bir tereddüt söz konusu olabilecektir. Bu noktada arkadaşlar hemen Oyak Yatırım'ın ne sattığına bir bakalım veya neler sattığına bir bakalım. Gördüğümüz tablo 112 milyon TL'lik İhlas Gayrimenkul hissesi satmış. Bir kurum Sadece ve sadece bir veya iki hisse üzerinde yoğun satış yapıyor ve bu hisse eğer endekse çok fazla etkileme gücüne sahip olmayan, yani beta değeri yüksek olmayan bir hisse ise o kurumun o hisseyle özel bir problemi vardır diye düşünmek gerekir. Zira burada 120-112 milyon TL'lik bir satışla Oyak Yatırım satış lideri olmuş ise bunu çok fazla önemsememek gerekiyor. İhlas Gayrimenkul hususunda Oyak Yatırım'ın özel bir kararıdır diyebiliriz. Endekste ilk 5'te 125 milyon TL'lik bir satış oldu ise ve bu satışta Oyak Yatırım'ın önemli bir payı varsa, bu da İhlas Gayrimenkul hissesinden kaynaklanıyorsa şuradaki ilk 5 kurum bazındaki 125 milyon TL'lik negatif görüntüyü çok da önemli görmemek gerekiyor. Evet, endeks 101.500'lere ulaştıktan sonra 100.000 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşadı. Ardından 100.500 seviyelerinde 100.600 direncine yakın bir noktada kapanış gördü. Buradaki en önemli faktör malumunuz üzere Merkez Bankası'nın beklenen ötesinde vermiş olduğu bir faiz kararı vardı. 250 puanlık bir faiz indirimi piyasaların biraz kafasını karıştırdı. Faiz indirimleri borsa, endeks, hisseler ve bankacılık hisseleri bazında kötü bir şey değildir. Olumlu algılanan bir faktördür ama daha önceki 425 artı 325 puanlık indirimlerde dolar TL'de önemli bir hareketlilik olmayıp ve hatta geri çekilme eğilimi olmasına rağmen bu kezki beklenen ötesindeki 750 puan ardından bir 250 puanlık indirimin gelmesi, Aralık ayında gelecek olan yeni bir faiz kararının marjının çok çok daralmış olması, Merkez Bankası'nın atmış olduğu bu adımların çok ama çok hızlı attığı, kredilerini hızlı bir şekilde tükettiği, enflasyon verilerinin Kasım-Aralık ayında yüksek geldiği bir ortamda faiz kararlarına nasıl şekil verebileceği hususundaki bazı endişeler endekste bir tereddüt yaratmış oldu ve birazcık da hızlı bir atak sonrasında 101.500'e ulaşılmış olmasının vermiş olduğu direnç etkisinin kar realizasyonu yapmaya yönelik bir karara dönüşmesiyle 100.000 desteğine doğru bir geri çekilme oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, ben açıkçası şahsi kanaatim itibarıyla dolar TL analizinde de belirttiğim gibi Merkez Bankası'nın bu kararının bugünden yarına bir etki edecek, özellikle dolar TL üzerinde veya mevduatlarını elindeki nakdini faiz bazında değerlendirmeyi düşünen insanların bugünden yarına Beklentilerini ve kararlarını etkileyebilecek boyutta bir durum olmadığını, bu kararın etkilerinin önümüzdeki birkaç ay sonraya yönelebileceğini, faiz indirimini zaten beklemekte olan insanların bir şekilde tedbirlerini daha öncesinden aldıklarını, vadelerini buna göre planladıklarını ifade etmiştim. Dolayısıyla bu karar sonrasında dolar TL'de yaşanan hareketliliği kalıcı görmüyorum ve endeksin de ilk anda vermiş olduğu bu geri çekilme odağındaki tepkinin de kalıcı olmayacağını, başlanmış olan yukarı yönlü ivmenin ve biraz önce BOVESPA özelinde de ifade ettiğim gibi yabancı takasındaki mevcut sebeplere bağlı olarak yaşanan geri çekilmenin bir tepkiye dönüşebilme ihtimalini de ifade etmek suretiyle endekste önümüzdeki günler itibariyle yükseliş noktasında bir isteğin, arzunun ön planda olabileceğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, biz şurada görmekte olduğunuz gibi 105.000 üzerinden 93.000 seviyelerine doğru malum sebeplerle sert bir geri çekilme yaşadık ve buradan gelen tepkiyle hızlı bir şekilde %61.8 olarak bildiğimiz kritik Fibonacci noktası 100.900 veya 101.000 seviyesinin üzerini test ettik. Kapanışımız bu seviye aşağısında veya bu direnç aşağısında gerçekleşti. O halde ilk olarak dikkat etmemiz gereken direncimiz 101.000 seviyesi ve haftalık direnç olarak ise, gerçi haftanın bugün son günü ama bu direncin bir önemi kalmayacak. Önümüzdeki hafta yeni rakamlar hesaplayacaktır pivot sistem. 101.000 seviyesini yakından izlemek durumundayız ama genel anlamda 100.500, 100.600 seviyesinin üzerine endeksin çıkması, yerleşmesi, oturması gerekiyor. Bu seviye aşağısında kaldıkça 100.000 psikolojik desteğinin tehdit altında olabileceğini ve 99.300, 99.700 bölgesine yaklaşık 1000 puan civarında bir geri çekilme riskimizin var olduğunu, böyle bir olasılığın söz konusu olduğunu düşünmek durumundayız. 99.300-700 bölgesine yönelik geri çekilmeden gelecek tepkiler 100.000 üzerinde bir haftalık kapanış getirir ise bu şartlar altında endeksin önümüzdeki hafta için olumlu bir seyir içerisinde olabileceğini, bugün zorladığımız 101.500 direncini geçmek, 102.500 ara direncinin ötesinde ilk etapta 104.000-105.000 aralığına ulaşmak isteyebileceğini dikkate alabiliriz. Şayet dolar TL'de destek verecek olur ise Merkez Bankası'nın vermiş olduğu bu kararın daha önümüzdeki ileri tarihlerde etkilerinin yaşanabileceği yönünde bir piyasa fiyatlaması söz konusu olur ise endeksin 106.000 direncini tekrar zorlayabileceği bir ortamın oluşma ihtimalini yüksek görmekteyim.
Bunlar mevcut kriterler ve ihtimaller dahilinde gündemde olan durumlardır ama hiçbir şeyin garantisi olmadığını, bugün bu tarz beklentiler içerisinde olabiliriz ama yarın gelecek olan bir tweet veya yarın şuradan veya buradan esecek olan bir rüzgarın fırtınaya dönüşmesi durumunda tablonun ve şartların ne ölçüde hızlı değişebildiğini de görüyorsunuz. Anlık rakamları ve verileri dikkate alıyoruz. 3 ay sonrasını, 5 ay sonrasını, 6 ay sonrasını kestirebilmek mevcut piyasa koşulları altında pek de mümkün değil. Bunu herhalde hepimiz net bir şekilde anlamış durumdayız. Değerli arkadaşlar, bir başka grafiğimiz aylık grafiğimizde ve sizlere son aktarmış olduğum analizimde 97.782 seviyesi, yani şuradaki nokta, şuradaki seviyenin üzerinde kalındıkça orta uzun vade adına endekste yön yukarıdır. Bu seviye destek olarak çalışmak ve bu seviye üzerinde kapanışlar görmek suretiyle orta uzun vade adına endeksin yönünün yukarı yönlü, yukarı eğilimli olduğunu ve bu duruma bağlı olarak da kısa vadeli işlem yapmıyorsanız belli ve doğru hisselerde işlemler yapmak suretiyle hedefinizi 3-5 ay sonraya yönelik değerlendirmekteyseniz endeksin teknik durumunun, bakınız teknik durumunun altını özellikle çiziyorum, teknik durumunun yukarı yönlü bir eğilim içerisinde olduğunu, öyle sizlere anlatıldığı veya izah edildiği gibi ekonomi kötüye gidiyor, öyle oluyor, böyle oluyor, endeks 20 olacak, 30'a 40'a düşecek gibi bir tablonun mevcut olmadığını bilmenizi isterim. Şunu bir kere daha ifade etmek istiyorum ki endeksin bir anda 30'lara, 40'lara, 50'lere düşmesi demek %65'lere yakın bir takas oranına sahip olan yabancının bir nevi ayağına sıkması anlamına gelir. Onlar da kendi menfaatlerini düşünürler. A hissesinin bir anda endeksin 3'te 1 değerine düşmesi, yarı değerine düşmesi durumunda A hissesinin, B hissesinin de 3'te 1'lere kadar önemli geri çekilmeler yaşayabileceğini hesap ettiğimiz zaman onlar için, özellikle yabancılar için hiç de istenilen bir durum değildir. Hele hele yıl sonunun yaklaşıldığı, Christmas döneminin yaklaşıldığı, fonların yatırımcılarıyla karnelerini paylaşacakları, onlara ne kazandırdıklarını, ne kadar kazandırdıklarını paylaşabilecekleri bir ortamın yaklaştığı süreçte çok önemli düşüşlerin yaşanması yerine bir şekilde onlar açısından karlı, kazançlı işlemler yaptıklarını yatırımcılarına sunabilmek adına belli hisselerde, popüler hisselerde veya güvenilir hisselerde önemli atakların oluşabilme ihtimalini dikkate alınız. Değerli arkadaşlar, borsa ile ilgili olarak söyleyebileceklerim şu an bunlardan ibaret olmakla birlikte hafta sonu bir analiz daha aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi rahatsızım bu analizlerin yeteri kadar iyi izlenmemesinden ama bilanço dönemine girmiş bulunuyoruz. Kasım ayında birçok hissenin, birçok şirketin bilançoları açıklanacak. Bu noktada olumlu gelecek bilançolar, olumsuz gelecek bilançolar ve bunların sebepleri üzerinde hangi hisselerde, hangi şirketlerde olumlu bilançolar bekleniyor, hangilerinde daha zayıf bilançolar gelebilir, hisseler üzerinde etkileri neler olabilir şeklinde bir çalışma yapmak suretiyle hafta sonu biraz daha detaylı, biraz daha ayrıntılı bir endeks analizi vermeye çalışacağım. Bir hatırlatma dahadır ki arkadaşlar, haftanın son günlerinde endeksler özellikle son saatlere doğru biraz sıkıntı yaşayabiliyorlar. Kredili işlem yapmakta olan insanlar veya şirketler, her neyse yatırımcılar diyelim, onların hafta boyunca kredili olarak yapmış oldukları işlemleri kapatmak gibi bir mecburiyetleri olabiliyor veya hafta sonunun riskini, hafta sonunun 2 günlük faiz maliyetini yüklenmek istemeyenlerin satışları olabiliyor. Bu bir genel kuraldır. Haftanın son günlerinde, son saatlere biraz daha itina göstermekte yarar bulunuyor. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra selamlar ve saygılar diyerek hoşça kalınız.